Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam on dokuz yıl ve birkaç ay görevini yapacaktır, yerine getirecektir ve daha sonra kıyam ve zuhur edecektir. Her kim Hazreti Mehdi aleyhisselamı tanır ama bu Allah Celle Celaluhu'nun emrinin sahibinin kıyamından önce ölürse Hazreti Mehdi aleyhisselamın askerlerinin içinde oturmuş gibidir. Hayır, hatta Hazreti Mehdi aleyhisselamın bayrağı altında oturmuş gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte şehit olmuş gibidir. Her kim Hazreti Mehdi aleyhisselamı tanırsa, bilirse, iman, itaat ve biat ederse Hazreti Mehdi aleyhisselamın intizarı, beklenilmesi sevince ulaştırır buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sizlere aktardığımız daha önceki hadis-i şeriflerinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın Hicri bin dört yüz yirmi beşte yani tekabülü iki bin dört senesinde otuz beş yaşında görevine başladığını, insanlar tarafından görüneceğini daha önceki videolarımızda siz değerli takipçilerimize açıklamıştık. Bundan tam beş sene sonra Hicri bin dört yüz otuzda yani yirmi altı Temmuz iki bin onda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere bin dört yüz yıl önceden bildirmiş olduğu hadis-i şerifte kırk yaşına bastığı o gün kırkıncı yaş gününde Şaban ayının on beşinde Şam'da olacağını ve bu günlerin hem Berat gecesi hem Şaban ayının on beşi hem pazartesi gibi günlerin efendisi diye tabir edilen günde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kırkıncı yaş gününde Şam'da Beyaz Minare'de olduğu gibi gerçekleşen bu hadisi de daha önceki videolarımızı izlediğinizde görmeniz mümkün olacaktır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bahsettiği Ramazan ayının yirmi üçüncü günü gökten bir ses geleceği ve bu sesle Cebrail aleyhisselamın Hazreti Mehdi aleyhisselamın annesinin, babasının ve kendisinin ismini dünyanın en doğusundan batısına kadar bütün dillerde herkesin duyacağı, anlayacağı şekilde olacağını ve bu işaret edilen Ramazan'ın yirmi üçüncü günü gerçekleşecek olan bu sesin on dört Nisan iki bin yirmi üç Cuma günü olduğunu da siz değerli takipçilerimize daha önceki videolarımızda aktarmıştık. Bu hadis-i şerifin bir özelliği de az önce okumuş olduğumuz hadis-i şerifte bildirilen on dokuz yıl ve birkaç ay zaman dilimine kanıt niteliğinde olmasıdır. Nasıl mı? Şöyle anlatalım. Hicri bin dört yüz yirmi beşte yani iki bin dörtte görevine başlayan Hazreti Mehdi Aleyhisselam bundan tam beş sene sonra yani kırkıncı yaş gününde Şaban ayının on beşinde Berat gecesi günlerden pazartesi günü Şam'da Beyaz Minare'de yirmi altı Temmuz iki bin onda Hazreti İsa Aleyhisselam ile buluşmuştur. Ramazan'ın yirmi üçüncü gününde gerçekleşecek olan sesin on dört Nisan iki bin yirmi üç Cuma günü olduğunu da detayları ile birlikte daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Burada hadis-i şerifte bildirilen on dokuz yıl ve birkaç ay görev yapacaktır cümlesini hemen siz değerli takipçilerimize açalım. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hicri bin dört yüz yirmi beşte yani iki bin dörtte görevine başladığı günden tam on dokuz yıl sonra yani on dört Nisan iki bin yirmi üç Cuma gününe kadar geçen on dokuz yıl ve bu zaman diliminden birkaç ay sonra yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere bildirmiş olduğu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edildiği gün olan Muharrem ayının onuncu günü Aşure günü yani Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğum gününden iki gün sonra Muharrem ayının onuncu günü Aşure günü olan yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın elli dört yaşında şehit edildiği gün Hazreti Mehdi aleyhisselam elli dört yaşından gün alarak kıyam ve zuhur edecektir. Net bir şekilde görmekteyiz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifteki on dokuz yıl Hazreti Mehdi aleyhisselamın göreve başladığı Hicri bin dört yüz yirmi beş yani iki bin dörtten gökten gelecek olan o sesin gerçekleşeceği on dört Nisan iki bin yirmi üç tarihine dek olan süre olması, devamındaki birkaç ay ise gökten gelecek olan o sesten hemen birkaç ay sonra Muharrem ayının onuncu günü yani yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edildiği yaşta Hazreti Mehdi aleyhisselamın elli dört yaşından gün alarak zuhur ve kıyam edeceği süre zarfıdır. Yani Hazreti Mehdi aleyhisselam iki bin dörtten görevine başladığı iki bin dörtten gökten gelecek olan o sese yani Ramazan'ın yirmi üçüncü günü on dört Nisan iki bin yirmi üç Cuma'ya kadar on dokuz yıl, Gökten gelecek olan o sesten yani yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçe kadar da birkaç ay görev yapıp toplam on dokuz yıl ve birkaç ay görev yapıp zuhur edecektir. Hadiste bildirilen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı tanıyıp ama kıyamını görmeden vefat edenler onun askerleri içerisinde oturmuş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile şehit olmuş gibi ise onun zuhuru ve kıyamına yetişmek ne büyük şereftir. Allah Celle Celaluhu bu şerefe hakkıyla temiz bir şekilde ulaşanlardan kılsın. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Zira bin dört yüz yıldır ilk defa gün yüzüne çıkan bu hadisleri ne kadar kardeşlerimize ulaştırırsak ne mutlu bizlere. Selametle kalın.
Tüm insanlığın kurtuluşu için Allah Celle Celaluhu görsün, duysun ve yaşatsın bunları bizlere. Nasip et ya Rab. Allah Celle Celaluhu Müslümanların feryadını duysun. Tüm ülkelere, tüm dünyaya Allah'ın nurunun yayıldığını göstersin. Allah Celle Celaluhu yolunda yaşamayı, sonuna kadar onun razı olduğu kul olmayı ve o kardeşleri, cennet kardeşleri arasında bulunmayı nasip et ya Rabbim. Bilmiyoruz, senden her şeyin hayırlısını istiyoruz. Bilmiyoruz, tüm Müslümanlık için hayırlı olanı nasip et. Allah Celle Celaluhu en güzel cennetlerine cemallığa nasip etsin. Layık, layık bir kul eyle, layık bir ümmet eyle. Rabbim tüm peygamberlerin istediği güzellikleri istiyoruz senden. Hakkımızda hayırlı nasip et, cemallığa nasip et. Gecemiz ömrümüzü hayırlı eyle. Oğul uşaklarıma hepsine, kardeşlerimizin hepsininkine de hidayet nasip et. Tüm ölmüşlere, hepinize de merhamet eyle. Allah Celle Celaluhu kabir azaplarını kaldırsın. En güzel cennetleri nasip etsin. Kabirleri cennet bahçesi olsun. Hepimizin de onların da Allah'ın izniyle. Rabbim tüm insanlık, tüm Müslümanlık için hidayet diliyorum senden. Allah Celle Celaluhu Allah'ın nurunu bu geceden sonra yaysın Allah'ın izniyle. Allah Celle Celaluhu Müslüman olmayanları Müslüman eylesin. Hidayette bulunmayanlara hidayet nasip etsin. Hakkımıza en hayırlı olanı nasip etsin. Gecemizi, programımızı, ömrümüzü hayırlı eyle. Maddi manevi güç kuvvet nasip et. Cennet kardeşleri nasip et. Cemallığa nasip et Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha.